Değerli arkadaşlar, bazı şahıslar var, görüyoruz. Bayanlarla sarmaş dolaşlar. Öpüyorlar, kokluyorlar. Ondan sonra dönüyor. Ya diyor ben acıdım. Allah rızası için işte falanca yere yerleştirdim. Yok masrafını karşılıyorum, yok yardımcı oluyorum. Kardeşim, Allah rızası olan şeyde menfaat olmaz, beklenti olmaz. Kolunu ayırmazsın, öpmezsin, sarılmazsın. Allah'ın rızası bu şekilde değil. Sen bu tavırlarla ancak kendini kandırırsın. Ve bir insan bugün doğru dediğine yarın eğri diyorsa ve sürekli davranışı genel manada bu şekilde ise bu riyakarlıktır. Kişi de yaptığında sadece kendini kandırır. Bir başkasını kandıramaz. Durum bundan ibaret. Bütün riya sahiplerine selam olsun. Bundan geri deliğinize çomak sokmaya devam edeceğim. Münafıklar, müşrikler, riyakarlar hedefimde. Haydi görüşürüz.